Malulen emeklilikte emekliler kasasının dikkate aldığı noktaları şimdi size sıralamak istiyorum. Farz edelim emeklilik dilekçesini içeriye verdiniz. Verdiğiniz tarihten geriye dönük 5 yılda 3 yıl çalışıp çalışmamış olduğunuzu denetler. Eğer çalışmadıysanız sigortalılık sürecini, şartlarını yerine getirmediğiniz için size red gelir. Birçok yabancı bunu anlamakta zorlanıyor. Lakin son 5 seneye bakılıyor. Bu bir. Ayrıyeten denetlemeye devam ederken farz edelim sigortalılık koşullarınız yerine getiriyorsunuz. Denetledikleri sağlık sisteminde mevcut olan tüm imkanları sağlığınıza kavuşmak için kullanıp kullanmadığınıza bakarlar. Bir örnek vereyim. Farz edelim depresyon hastasısınız. Bir uzman doktora gidiyor musunuz? Bir hastane tedavisi gördünüz mü? Bir psikolojik tedavi bir terapiste, bir psikologda yaptınız mı? Bir psikozomatik ya da psikolojik kura gittiniz mi? Bakın, sağlığınıza kavuşmak için mevcut olan tüm imkanları değerlendirmek, kullanmak sizin vazifenizdir. Bir doktorun göndermesi gerekmiyor. Bilakis kendi sorumluluğunuzu alarak, inisiyatif belirleyerek, psikolog arayışını da sizin geçmeniz gerek, kur dilekçesini de kendinizin içeriye vermesi gerek. Şunu belirteyim, emekliler kasası için hastane raporu ya da sağlık sigortanızın raporu ya da doktorunuzun raporu büyük önem taşımıyor. En büyük önemi kur raporu taşıyor. Çünkü kur kliniklerinde sizin iş hayatına girip giremeyeceğiniz, iş durumunuzun komple denetleniyor, bakılıyor çalışıp çalışamayacağınıza. Yani iş gücü kaybınızın olup olmadığını kur klinikleri raporlarına yazar. Orada eğer ki sonuç olarak 2 saatten fazla çalışamaz diye rapor çıkarsa zaten otomatikmen malulen emeklisiniz. Hoşçakalın, doğru bilgiyle olun.